Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Hilbi Cilvi 2 oynayacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada sadece bir tane arabamız var. Çünkü şimdi yarışa başladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Eve yanında markete geldi şimdi. Elinde fıstık kafalı var.
Bay bay.
Arkadaşlar, burada ya izleyin. Bakalım abone olup beğenin. Ve sonsuza kadar bu videomu izleyin.
İnanamıyorum. Vah bana, vahlar bana. Nasıl oynadım, beğendiniz mi?
O delikten aşağıya bir not yollasak olur ama neyle yollayacağız? Bir dakika.
Arkadaşlar.
O da neydi? Ha? Abi bu bir kartvizit. Ne yazıyor? Bedri Usta tesisat ve boru işleri. Ha, arkasında da bir not var. Çabuk bizi kurtarın, bu gemide hapsolduk.
Sen ne mırıldanıyorsun orada evladım?
Kralım, babamlar bir not yollamışlar.
Oğlumun dağcı. Ne diyor notta?
Bedri Usta tesisat işi. Aa, affedersin, diğer tarafta. Çabuk bizi kurtarın yazmışlar.
Hı? Efendim, gemi harekete geçti. Oğlum, hemen oraya gitmeliyiz. Acele edin.
Babamları da kurtarmalıyız. Lütfen beni de çıkarın, size yardım edeyim.
Olabilir. Jetski kullanabilir misin evlat?
Tabii ki. Boşuna mı bu kadar video oyunu oynadım?
Hemen çıkarın bu çocuğu kafesten. Hadi bakalım. Görev başlıyor.
Eyvah! Gemi hızlandı. Bizi kurtarmazlarsa sonsuza kadar sirkte çalışacağız demektir. Hayır! Olamaz. Sanırım kader beni çok uzun zaman önce bir otobüs durağında kaybetmiş olmalı.
Hangi otobüs durağı? Cevizli Bağ mı? Evet, orası çok kalabalık.
Kralım, gemiye atlayın hadi.
Tamam.
Siz de diğer taraftan gemiye atlayın.
Tamam.
Baba.
Oğlum benim. Memo, gel buraya. Sizler de gelin çabuk çabuk. Ne yaptığını sanıyorsun?
Evet arkadaşlar. Ben devam ederek Among Us'a devam edeceğim. Mete, ne yapıyorsun?
Sadece bu kalacak. Başka bir şey kalmayacak. Başka bir şey kalmayacak.
Tamam. Tamam.
Süper zarlar varmış. Bunlarla oynayalım.
Oho!
Bye bye.
Bunlardan kaybedersen Remzi beni azarlar.
Evet.
Ben yemem.
Evet. Lan sayın. Evet arkadaşlar, dur.
Kürek kırılmış. Serbest kaldılar.
Tamam.
Zarlarımı nereye koydum ben? Onları karanlık diyara geri yollamam lazım.
Evet, şimdi.
Aa, hatırladım. Zindanlar ve canavarlar oyununa sakla. Olamaz. Necati. O zarlar oynarsa karanlık diyara geçer. Hemen onu bulmalıyım. Kurt adam, niye böyle bağırıp duruyorsun? Biraz sakin olsana.
Merhaba.
Kusura bakma. Boğazıma tüy takılmış, çıkaramamıştım bir türlü.
Evet.
Tamam.
Tamam, hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, ölmüşüm. Ben devam ediyoruz. Yani Ayşe parantezini şimdi size bir gevleyeceğim.
Dinle şimdi.
Neyse. Neyse, devam edeceğiz. Bekleyin siz. Ayşe haritasından. Bu da. Gel gel, bekleyin.
He. İyi. Gel götür be. Yok sana sana.
Böcek çift kolu.
Hadi gelsene.
Efendim, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop tıkı dop da bat taka jaketta. Evet da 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 da. Hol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 . Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Siz göreceksiniz. Ben sonra bakacağım zaten. Hemen bakmıyorum şimdi. Anam. Haydi. Artık imposter mıyım? Yok, crewmate. İki imposter ile, evet. Kitchen'da başlayalım. Görevim. Ay, kitchen'da görevim varmış. Lan bu ne? Çöp kutusunu ben bunu, aa. Ne yapacağım ben bunu? Asacağım mı ben böyle? Arkadaşlar ben bu ne lan? Lan! Oyun dondu. Lan ha. Böyle mi çekeceğim? Tamam, hop. Ha, bundan çıkartacağım, tamam. Hı, hı, hop.
Ya ayı.
Tamam, çıktı. Şurada da varmış. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hoppale hoppale hoppale. Gittim gittim cubbale. Anam. O ne lan? Evet arkadaşlar, ben skip diyorum. Skip. Skip. Ya buradan da. Bu ne ya? Dur, bekliyoruz. Bu diyoruz. Bu ne? Dur ben şurada bir şey görmüştüm. Where diyeceğim ben. Where ye ye ye. Skip yazamıyor muyuz? Dur. Skip yok burada. Lan dur. Dur, bu diyoruz. Back, stem yok. Clear yok. Antitit. Anam. Po gitti. Tamam, po gitti. Paul. Pop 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 pop.
Aa, impostermış bu. Mine Harlem. Lan! Hareket edemiyorum. Lan! Hareket edemiyorum. Arkadaşlar, hareket edemiyorum. Ne oldu lan bu oyuna? Ben bu oyunu ne yapacağım ya?